Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Berk Ekici. Birlikte ÖSYM'nin anlam tarafını işleyeceğiz arkadaşlar. D G S, ALES, Kaymakamlık, K P S S adında çıkan sınavlarımızın en önemli kısmı olan ve son dönemde ÖSYM'nin en sevdiği ve en çok sorguladığı kısım olan anlam tarafını birlikte işleyeceğiz arkadaşlar. Bu kapsamda neleri vereceğiz sizlere Soru Bankası net olarak? Birincisi sözcükte anlam, ikincisi cümlede anlam, üçüncüsü paragrafta anlam ve paragrafta anlamı kendi içerisinde yapı ve anlam özelliği olarak ayıracağız ve birlikte işleyeceğiz arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ki anlam tarafının en önemli özelliği soruların ağırlıklı olarak buradan gelmesi. Haliyle anlam tarafına ne kadar ağırlık verirsek sınavdaki başarımız bu oranda artacak arkadaşlar. Ardından da anlam tarafı çözüldüğünde bu bahsettiğim sınavların en çok sorulan kısımları halledilmiş olacak ve bunun üzerine de sözel mantığımızı devam ettireceğiz. Sözel mantıkta da farklı kurgularla birlikte ÖSYM'nin birbirine yakın olan her kurgusunu size her yönden inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız birinci ünitemiz sözcükte anlamla başlıyoruz arkadaşlar. Sözcükte anlamda bilmeniz gereken en temel kavramlardan bir tanesi gerçek anlam ya da diğer adıyla temel anlam arkadaşlar. Önce bir tanımını bileceğiz. Eğer biz örnekten hareketle gidersek sınavda çıkacak soruların kurgusunu istediğimiz şekilde algılayamayız. Neymiş? Önce bir tanımını görelim bakalım. Bir sözcüğün ilk ve asıl anlamına gerçek anlam adını veriyoruz. Sözcüğü cümle içinde değil, tek başına düşündüğümüzde aklımıza gelen ilk anlama gerçek anlam adını veriyoruz. Hemen örneklerimize gidelim. Bu arada arkadaşlar sözlükteki ilk anlamımız da eşittir gerçek anlamımız oluyor. Kaynaklar kendi içerisinde arkadaşlar gerçek anlam ve temel anlamı ayrı ayrı inceleyebiliyor ama ÖSYM böyle bir ayrıma gitmez. Gerçek anlamı eşittir temel anlam olarak kabul ediyor. Bugünkü antrenmandan sonra ayağı şişmişti. Hemen aklıma geliyor. Ayak deyince aklımıza organ ismi geliyor arkadaşlar. Hepimizin aklına ilk olarak bu geldiği için sözcük gerçek anlamda kullanılmıştır. Tabii ki bizim için en önemli olan nokta nedir arkadaşlar? Çok anlamlılık denilen özellik. Nedir bu? Türkçe'de bir kelime kullanıldığı yere göre farklı farklı anlamlar kazanır arkadaşlar. Bu çok anlamlılık özelliğinden doğan özelliklere de sözcükte anlam özelliği adını veriyoruz. İkinci örneğimize bakalım hemen. Öğrenci kitaplarını boş bir kutuya yerleştirdi. Boş deyince aklımıza içi herhangi bir maddeyle dolu olmayan aklımıza geliyor. İçi dolu olmayan anlamı hepimizin aklına geldiği için aradığım cevap gerçek anlamda yatıyor. Üçüncü örneğimize geliyorum.
Babası odanın ortasında durup biraz düşündü. Durmak eşittir hareketsiz kalmak, hareket etmemek anlamında kullanılan bir eylemimiz arkadaşlar. Haliyle hepimizin aklına ilk duyduğumuzda gelen anlam olduğu için buna biz gerçek anlam diyoruz. Hocam gerçek anlam sınavda karşıma ne kadar gelir? Son on yıldır arkadaşlar geçtiğimiz yıllara bakarsak eğer, geçtiğimiz yıllar gelecek yılların garantisini gösterecek bize. ÖSYM ağırlıklı olarak değinmiyor. Daha çok mecaz anlam kısmına değiniyor. Çünkü mecaz anlam üzerinden gelecek birçok soruyu ölçüyor bizimle. Hemen geliyorum ikincisine, yan anlam arkadaşlar. Bir sözcüğün gerçek anlamdan kopmadan kazandığı ve benzerlik ilgisiyle gerçek anlama bağlılığı devam eden anlamına yan anlam adını veriyoruz. Bazı yerlerde yakıştırmaca anlamı da görebilirsiniz arkadaşlar. Türkçe'de yakıştırma yaptığımız için böyle bir e, ismi almış. Örneklerine geliyorum. Şunu da unutmayın. İkisi arasında koca bir aşk var. Sandalyenin ayağı kırılınca yere düştü. Burada ayak organ anlamından çıkıp uzantı anlamına gelmiş. E haliyle düşünüyorum şimdi nasıl bir bağlantı var? İnsan organı biliyorsunuz ki insan vücudunu ayakta tutmaya yarayan parça. E haliyle sandalyenin ayağı da onun bir uzantısı ve onu ayakta tutmaya yarayan e, parçaysa, uzantıysa buradan bir bağlantı yakalanmış olur ki adına yan anlam diyoruz. Mağaranın ağzı örümcek ağlarıyla kaplanmıştı. Ağız kelimesi hepimizin aklına ilk düşündüğümüzde organ, çiğnemeye yarayan dişleri e, içeren organ anlamı katıyor. Ama burada mağaranın ağzı açık olan bölüm anlamı kattığı için ağzımız da yüzümüzde açık olan bölüm olduğu için burada bir anlam bağlantısı yakaladık. Eşittir yan anlam diyoruz. Ayakkabısının burnu iyice yıpranmıştı. Burun kelimesi yine organ adı iken burada ayakkabısının burnu en uç nokta anlamını katmış. En uç nokta anlamını kattığında da burun da yüzümüzün en ucunda bulunan organ olduğuna göre burada bir anlam ilişkisi söz konusu. Haliyle yan anlam diyoruz. Hocam ÖSYM sorar mı? Arkadaşlar dediğim gibi sözcükte anlam özelliklerinde seçeneklerde sıklıkla gelme durumu var ve en ağırlıklı kısmı da mecaz anlam. İşte geldik şimdi piyasanın aranılan ismi, mekanın sahibi. O ne derse o olur, mecaz anlam. Aynı şekilde ALES ve D G S'de yine K P S S'de metafor kelimesiyle tanımladığımız, Yunanca'dan aldığımız metafor kelimesinin Türkçedeki karşılığı mecaz anlam arkadaşlar. Aslında mecaz da Arapça bir kelime. Neymiş görelim tanımını. Bir sözcüğün gerçek anlamı dışında yepyeni bir anlamda kullanılmasına mecaz anlam diyoruz arkadaşlar. ÖSYM'nin son dönemde özellikle son iki yıldır kullandığı ifade ise mecazlı söyleyiş arkadaşlar. Aynı şey. Hocam bir farkı var mı? Yok.
Bu sektörde pişmiş biri olarak senin fikrini almak isterim. Pişmek normalde arkadaşlar yemeğin bir özelliği, doğru mu? Bir gıdanın e, yemek için hazırlanan bölümü. Ama pişmek burada ustalaşmak, uzmanlaşmak anlamında kullanılmış. Şimdi yemekle ustalaşmak arasında bir ilişki bulunmadığına göre buna biz mecaz anlam diyoruz. Taksit parasını harcayan oğluna köpürdü. Köpürdü deyince aklıma benim su geliyor, deterjan geliyor. Senin de aynı şekilde geliyor. Ama burada sinirlenmek, çok kızmak anlamında kullanılmış. Deterjanla, suyla, köpükle bir ilişkimiz yok burada. Sinirlenmek anlamı kattığı için mecaz anlamda kullanılmış. Sınavda yüksek not alamazsam yandım. Yanmak kelimesi ateşin yarattığı bir durum, doğru mu arkadaşlar? İlk anlamıyla, gerçek anlamıyla bu şekilde. Ama buradaki yandım ifadesi nedir? Eyvah bittik, kötü duruma düştük anlamıdır. Kötü duruma düşmek anlamıyla kullanılmış ve ateş anlamından tamamen uzaklaşmıştır. İşte buna biz mecaz anlam diyoruz. Hoca dediydi dersin, mecaz anlamdan bir sürü soru gelecek. O yüzden yıldızlı sorularımı atıyorum. Hocam bizim için sınavın hangisi olduğu önemli mi? Hayır değil. Ö S Y M'de ALES adıyla gelen, D G S adıyla gelen, K P S S adıyla gelen hiç fark etmez. Buraya nicelerini yazabilirim arkadaşlar. Aynı şekilde kaymakamlık sınavımızda da öyle. Bütün soruların temelinde mecaz anlam yatmaktadır. Bu nedenle mecaz anlamı çok iyi anlayacağız. Bir yere koyuyorum, buraya tekrar döneceğim. Terimsel anlam dört ya da diğer adıyla terim neymiş bir görelim bakalım. Bilim, sanat, spor ya da çeşitli uzmanlık alanlarıyla ilgili özel kavramları karşılayan sözcüklere terim diyoruz arkadaşlar. Her yerde kullanamayız bunu. Özel alanlarda kullanılır ve bazen de bu alanların dışına çıkabilir. Şimdi bu özellikleri sıralayacağım. Birincisi iki meridyen arası dört dakikadır. Coğrafyada kullanılan özel bir sözcüktür kendisi. O zaman terim anlamdadır. Saatlerce offside pozisyonu tartışıldı. Offside biliyorsunuz arkadaşlar kadınlarımızın en iyi bildiği şey ve futbolda kullanılan bir terim. Son derste açılar konusu işlendi dedik. Geometri dalında, matematiğin geometri dalında kullanılan bir terim arkadaşlar. Burada önemli olan kısmımız hangisi? Önemli olan kısmımız sözcüklerin cümle içerisinde kazandığı anlam. Demek ki bir sözcüğü başlı başına düşündüğümüzde bize bir anlam vermeyebilir. Biz onu neyin içine atacağımızı bilemeyiz. Demek ki burada gördüğünüz bu sayfamda Panoramik olarak gördüğünüz bütün sözcükler cümlede anlam kazanırlar arkadaşlar. Cümlede anlam ünitesine geçtiğimde bunu daha net ve daha güzel irdeleyeceğim. Haberiniz olsun. Onu da buraya alıyorum. Geldim dikkat denilen bir nokta. Bu dikkatler bizim sınavda seçenekleri rahatça elememizi sağlayacak. O yüzden rica ediyorum yaz bir köşeye. Bir sözcük birçok dalda terim olabilir. Hocam bu açıklama ne demek? dokuz kök dışına üç olarak çıkar dediğimde kök matematikte kullanılmıştır arkadaşlar. Matematik terimi olarak kullanıldı. Sözcüğün kökünün isim türünde olduğunu söyledi. Kök burada Türkçe'de kullanılan bir terimdir. Bitkiyi toprağa bağlayan kökleridir dediğimde de botanikte kullanılan, biyolojinin dalı olan botanikte kullanılan bir terimdir. Demek ki cümlede nerede kullanıldıysa biz oradan çıkarım yapabileceğiz demektir. Bir de arkadaşlar bazen bazı sözcüklerimiz terim olmamasına rağmen terimleşebilir cümlede. Örneğin burun kelimesini biz terim olarak alamayız. Belki tıpın içerisinde kullandığımızda alabiliriz ama genel manada organ ismi olduğu için bunu alamıyoruz. Ama ben Sinop burnu dersem artık bu bir coğrafya terimi olur. Bu nedenle buna terimleşme adını veriyorum. Lütfen buraya dikkat ediniz. Terimleşme oldukça önemlidir. Örneğin hocam terim olmayan bir sözcüğü terim yaptınız. Tam tersi olabilir mi? Bizde her şey mevcut. Şimdi iyi seyret. Hücre kelimesi biyolojide ve tıpta kullanılan bir terim. Ama ben buraya gidersem polis yeni hücreler buldu dersem polis yeni hücreler buldu. Burada suçluların atıldığı küçük alanlar anlamını kattı. Yeni hücreler buldu diye cümlemi tamamladım. O zaman da artık terimlikten çıkma durumu söz konusu oluyor. Şu an burası netleştiğine göre sevgili arkadaşlarım hemen gidelim ve bu öğrendiklerimizi biraz pekiştirelim. Şimdi birincisinde diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde soğuk sözcüğü ötekilerden farklı anlamda kullanılmıştır? Yani neyi öğrendik? Gerçek anlam, yan anlam, mecaz anlam, terim anlam. Ö S Y M bu tip sorularda arkadaşlar size gerçekle mecazın farkını sorgulayacağı için yan anlamı aklınıza getirmeseniz de olur. Evet, bazı kaynaklarda yan anlam soru olarak geliyor ama son dönemde hem Milli Eğitim Bakanlığı'nın hem Ö S Y M'nin müfredatından çıkardığı bir konu olduğu için benim için arayacağım nokta gerçek anlam ve mecaz anlam bağlantısı olacak. Şimdi soğuk havaya karşı hiç direnci yoktur. Soğuk hava deyince benim aklıma üşümek geliyor. Sıradan bir vatandaş gibi düşüneceksin. Burada üşümek anlamı ısısı düşük olan anlamı kattı. Isısı düşük, okla gösteriyorum düşük. Arkadaşının böyle soğuk davranmasına çok üzülmüştü. Dikkat ettiysen burada üşümek ısı anlamından çıkıp samimiyetsiz, içten olmayan anlamını kattı.
Ve mecaz anlamda kullanıldı. Burası mecaz, burası gerçek. Yaz, kış soğuk suyla yıkanmayı alışkanlık edinmişti. Burada soğuk yine ısısı düşük olan anlamında, yani gerçek anlamında kullanıldı. Artık soğuk ve yağışlı günler başladı. Yine üşümek, yine ısı anlamını koruyor. Aklımıza gelen ilk anlam, yani gerçek anlam. Güneşli ama soğuk bir günde yola çıktılar. Buradaki soğuk kelimesi de yine gerçek anlamda kullanıldı. Aradığım cevap gördüğün üzere B seçeneğinde yer alıyor. Hocam en temelden mi başlıyorsunuz? Evet, en temelden en yukarıya çıkabilmek için taşları sağlam atmak zorundayız. O zaman geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuz diyor ki, yanmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçersizlik anlamında kullanılmıştır? Tren saat sekizde kalkıyor, yetişemezsek yandık. Burada kötü duruma düştük. Zor duruma düşmek anlamı katıldı. Bütün gün güneşte oturmaktan kolları yanmış. Burada güneş lekesi oluşmak anlamı kattı. Kızarıklık anlamı kattı. Binanın büyük bir kısmı yanmış, oturulmaz hale gelmiş, alev almak anlamını kattı. Alev almak anlamı katıldı. Otobüse yetişemezsek biletlerimiz yanar. İşte burada ne alev almak ne kötü duruma düşmek anlamında değil, geçersiz kılınmak, artık kuralın çiğnenmesi durumu söz konusudur ki aradığım cevap D seçeneğinde yer alıyor. Bu yıl sıcak erken bastırdı, ürünlerin hepsi yanmış, ürün olarak ekinlerin kuruması anlamında kullanılmış arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir anlam kazanıyor. Geldim üçüncü soruma. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde boş kelimesi elimde mutlaka bir iş olmalı, boş oturmayı sevmem demiş. Yani işle meşgul olmak anlamı buradaki, değil mi? İşle meşgul olmamak diyelim, daha sağlıklı olsun. Boş zaman geçirmeyi sevmiyormuş bu kişi. Onun çalıştığı şirkette galiba boş bir yer varmış. Yani görevli, boş görevli anlamında. Burada görevli kelimesi. Onun bu boş sözlerine artık kimse inanmıyor. Boş kelimesi anlamsız olarak kullanılmış. Satın aldıkları daire üç yıldan beri boş duruyormuş. Burada kullanılmamak, kiracısı olmamak, satın alıcısı olmamak anlamını kattı. Arkadaşının böyle boş gezmesi ailesini üzüyor olmalı. Yani işle meşgul olmaması anlamını kattı ki aradığım cevap Denizli'de cayır cayır bağırıyor. Onun böylesine boş bir insan olduğunu doğrusu bilmiyordum. Ne yazık ki akıl, duygu, sağduyu yönünden eksik olmak, akıl, duygu, sağduyusu eksik olmak anlamında kullanılmış. Geldim dördüncüsüne. Bu parçada geçen boş kelimesi. Hocam boş kelimesi üzerinden neden bu kadar soru çözüyoruz? Çünkü ÖSYM'nin yıllardır sınavda vazgeçemediği kelimelerden bir tanesi. İleriki derslerimde size özellikle cümlede anlamda ÖSYM'nin vazgeçemediği kelimeleri vereceğim. Paragrafta anlamda bu kelimeyi bilmezseniz olmaz diyeceğim. Beraber kavram çalışması, kavram haritası oluşturacağız. O zaman ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Burada geçen, bu arada arkadaşlar şunu söylüyorum, dikkat ettiyseniz önce soru kökünü okuyorum. Türkçe'de bir soruyu herhangi bir dalda, illaki Türkçe için geçerli değil bu. Bir dalda mutlaka soru kökü okunur. Eğer şıklar kısaysa kısaca şıklara göz atılır, sonra parçaya e, gidilir. Bunu unutmayacağız. Burada geçen boş kelimesine aşağıdakilerden hangisi en uygun karşılıktır? En uygun dediğine göre birebir sözlük anlamını soruyor demek. Kısır, verimsiz, yararsız, saçma ve basit olarak verilmiş. Bakalım cümledeki anlamı neymiş? Kimileri sanatın boş bir uğraş olduğunu iddia eder. Kimileri ise sorunu toplum açısından alarak böyle düşünmezler. Bir kıyas yapılmış cümlede boş bir uğraş tamlamasında düşünüyorum. Ne olabilir? Kısır bir uğraş, verimsiz bir uğraş, yararsız, saçma ve basit. Arkadaşlar burada direkt karşılığı yararsızdır. Doğrudan kelimeyi şıkla eşleştirdiğinizde aradığınız cevabı bulabiliyorsunuz. Yararsız kişiye fayda sağlamayan, onu bir yerden alıp başka bir yere götüremeyen anlamını kattığı için aradığım cevap C seçeneğinde yer alıyor. O zaman hemen şöyle aldım ve beşinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde parlamak kelimesi mesleğinde kısa sürede parladı? Yıldızlar uçuyor görüyorsun. Burada parladı, yıldız olmak, tanınmak anlamında kullanılmış. Herkes tarafından tanınıp üne kavuşmak anlamı. Sakin tavırlı bir insandı. Böyle parlamasına bir anlam veremedim. Ne anlamını kattı burada? Sinirlenmek, bir anda kızmak, sinirlenmek anlamını kattı. İkincisi, yani B seçeneği, daha ilk eseriyle parlamış, herkesçe sevilen bir yazar olmuştu. Buradaki parlamak ifadesi aradığım cevabı karşılıyor arkadaşlar. Parlamak, ün kazanmak, tanınmak, artık piyasada eserleriyle bilinir olmak anlamını katıyor. Aradığım cevap B seçeneğinde yer alıyor. Hocam ikna oldun mu? Dur, ben seni ikna edeceğim. Bidondaki benzin parlayınca kaçışmaya başladılar. Burada parlayınca kelimesi alev almak, ateş vasıtasıyla alev almak anlamını kattı. Gökyüzünde yıldızlar bir parlıyor, bir kayboluyordu. Parlıyor burada yıldızın ışık saçması anlamında kullanıldı.
Söz kardeşinden açılınca gözleri parlıyor, bir şeyler söylemek istiyordu. Mutluluk, sevinç anlamını kattı ve benim istediğim cevabı da B seçeneğinde verdi. O zaman geldim sözcükte anlamın son sorusuna. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisinde mecazlı bir söyleyiş yoktur? Ne dedim? Hoca efendi dediydi dersin. Mecazlı söyleyiş bu sınavda gelir, gelecek, önüne yıldız atıyorum, unutma. Frank Baum bu dünyadan geçerken, dünyadan bu adam böyle mi geçiyor? Hayır, bu adamın koşturması, yürümesi durumu yok. Yani ölmeye doğru gidiyor diyor. Burada bir mecaz anlam katıldı. Öyle derin izler bıraktı ki derinlik burada havuzun dibi ya da bir şeyin görünmeyen, sığ olmayan tarafı anlamında mı? Hayır, derin izler derken unutulmayan anılar anlamındadır. Mecaz anlam kattı. Bıraktı ki yaşamanın değeri. Şimdi düşünüyorum kelimeyi. Yaşam, evet, hayat kelimesi. Hepimizin aklına bu geldi. Değer kelimesi kıymet, önem, derece. E bu da aynı. O zaman bu bir tamlama ve bu tamlama gerçek anlamında kullanılmış. Milyonlarca kez kanıtlamış oldu. Bu ölümsüz yazarın eli değdiği anda bu adam gidip kitaba elini mi değiyor? Hayır, kastettiği ilgilenmek, onun ilgisi olmak anlamındadır. Kendisi mecaz anlamda kullanılmıştır. Çocuk edebiyatı yeşermeye başladı. Edebiyatımız yeşermez. Burada oluşmak, meydana gelmek anlamında kullanıldı ve mecaz anlamında kullanıldı. Aradığım cevap da C seçeneğinde yer alıyor. Sevgili arkadaşlarım, birinci bölümüm bitti. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ünitemiz oldukça kolay ve oldukça temel bir ünite. Bunun üzerine binayı yerleştireceğiz ve bu nedenle size ne diyorum? Sakın unutma. Her dersin sonunda bir unutma noktası veriyorum. Hocam bu kadar şey anlattınız. Kısaca ne bilmeliyim? Bir, mecazlı söyleyişi kesin bileceksin. Mecaz anlam, mecazlı söyleyiş senin hayatından çıkmayacak. Hep bu mekanın sahibinin başının altından çıkıyor dedik, doğru mu? Bu bilinecek. İkincisi, seçeneklerde de terimler bilinecek. Yani yarın bir gün ben sana bir paragraf, bir metnin dili anlatımı anlattığımda diyeceğim ki terimler kullanılmıştır. C seçeneği terimler kullanılmıştır. Hop hemen dön diyeceğim. Arkadan piu diye bir ses gelecek ve terimleri hatırlayacaksın. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Diğer dersimde görüşmek dileğiyle.